Evet, hayran olduğumuz bir isim efendim. Oyuncu Hatice Aslan iki bin on dörtte final yapan Lale Devri'nde rol arkadaşı Tolgahan Sayışman'la yaşadığı kavgayı anlatmış. Sete geldiğinde iyi değildi, karşısında ben vardım, öfke kontrolü yoktu demişti. Tolgahan Sayışman'a Hatice Aslan'ın bu açıklamasını sorduk. İşte tepkisi.
Tolgahan Sayışman, eşi Almeda Abazi ve Almeda'nın Arnavutluk'tan akrabaları Etiler'de döner yemeye gitti. Arnavut misafirlerin canı Turkish döner istemiş.
Birlikte bir yemek yedik galiba.
Aynen.
Evet, böyle bir evden kaçtık. Allah'tan pijamayla gelmemiş. <laughs> Vallahi.
Arnavutluk'tan e, kuzenleri geldi, e, nişanlısı falan.
Aynen.
Canları döner çekti. Biz de ev halimizde çıktık.
Hiç döner yememiş.
Arnavutlar Türkiye'de döneri merak etmiş. Peki Tolgahan Sayışman Arnavutluğa gittiğinde hangi yemekleri yiyor?
O çok güzel yemekler var da ben daha çok e, kayınvalidemin yaptığı yemekleri tercih ediyorum.
Ya vay. Ben de annenin yaptığı yemekler.
Ya tamam, seni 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 senin yemeklerini de tercih ediyorum canım, yani şey olmasın ama.
<laughs> Kesinlikle.
Peki Almeda Hanım, Tolga, Tolgahan Bey evde hamarat mıdır? Yemek yapabilir mi?
Tolga.
Yapar yapar değil mi?
Ee, Tolga çok güzel yer.
Çok güzel yerim.
<laughs> İnanılmaz güzel yer.
Vaktim yok. Ne bir de yemek mi yapacağım Allah aşkına, kafamı kaşıyacak vaktim kalmıyor ya.
Tolgahan Sayışman, Hatice Aslan'ın Tolga'nın öfke kontrolü yoktu sözleri üzerine soruya da ilginç bir cevap verdi.
Öfke kontrolü yoktu yani e, o sırada Tolgahan. Sonra tabii ki sette e, biz tekrar e, konuştuk, barıştık.
Durum bu.
Son zamanlarda gündemi meşgul eden bir konu vardı.
Aynen.
Hatice Aslan'ın
Ya şey, gündemi meşgul eden konularla ilgili soru almıyorum. Hadi kolay gelsin. Çok.
Tam o sırada e, Almeda gitti, yanına, <laughs> yanına biri geldi.
Evet.
Mekanın sahibi mi geri geldi? Mekanın sahibi geri geldi.
Olabilir. Bir daha böyle biz Gülşen'le konuşuyorduk mevzuyu. Bir döndük başkası.
Bir döndük başka biri var.
<laughs> Evet.
Almeda üşüdü de arabaya mı gitti dedik ama. E, şimdi şöyle bir şey var tabii. Yıllar sonra konunun yeniden gündeme geliyor olması, konuşuluyor olması bence Tolgahan'ı fazlasıyla rahatsız etmiştir.
yedi sekiz yıl
Çünkü Tolgahan artık o kafada olan bir Tolgahan değil.
değişti.
Emin ol, şimdiki kafası, şimdiki aklı olsa asla böyle bir gerginlik yaşamazdı, yaşatmazdı o sette.
Evet, evet, evet.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ama
Hatice Aslan'a da helal olsun, o olgunlukla, kırk sekiz yaşındaydı o zaman. O olgunlukla olayı bu kadar gazete sayfalarına taşıyıp büyütebilirdi.
e, program program gezip anlatabilirdi.
Sadece bir, bir özürle konuyu kapattı. Neden? Çünkü çok izlenen bir dizi ve o setten, o setten onlarca insan ekmek yiyor diye düşündü.
Zirvedeydi yani. Tabii.
Olayı yargıya taşısaydı dizi biterdi.
Evet, bir de Gülşen şöyle bir şey, yıllar sonra da açıklıyorken Hatice Aslan yine zarafetini bozmuyor. Diyor ki Tolgahan Sayışman'ın evet bir öfke kontrolü vardı o yıllarda ama kendisiyle ilgili bir problem yaşıyordu.
Evet.
Problem benle ilgili, evet benle ilgili değildi diyor.
Çok daha alınganmış belli ki Tolgahan.
E Tolga'nın da e, oyunculuk, kariyer, e, o Best Model'dan e, hani ekran önüne ve oyunculuğa geçmesi sürecindeki eleştirileri falan veya biriktirip biriktirip patlamış da olabilir ama bu hiçbir şey affettirmez tabii ki. Böyle bir şey affettirmez. Tolga'nın e, şu zamanda bu konunun tekrar gündeme gelmesi ve sorulması, çünkü artık e, öyle bir şeyde değiliz, öyle bir dönemde değiliz.
Öyle bir kafada değil çünkü.
Bundan sekiz on yıl önce böyle şeyler bir şekilde tolere ediliyordu, kapatılıyordu belki ama şimdi asla olmuyor. İnsanlar işlerinden oluyorlar, diskalifiye ediliyorlar, büyük tartışmalar başlatılıyor, sosyal medyada lince uğruyorlar. O yüzden pek de açılmasından taraftar değil tabii ki.
E, Almeda'yı getirelim ekrana. Şimdi yine yazmış seyirciler. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bazen D M'den de mesaj atıyorsunuz. O arada böyle yayın sırasında bakamıyoruz. Yayın çıkışlarında görüyoruz o D M'den gelen mesajları ama şimdi bir bakayım dedim. Siz onu bunu boş verin de Almeda'nın estetiklerine bakın diyorsunuz. Bu kız artık kaç tane açıklama yapsın? Kaç kere açıklama yapsın? En son, en son bize yaptığı açıklama şu.
Yok diyor.
üç senedir hamileyim. Hala emziriyorum. O yüzden istesem de bir şey yaptıramam zaten noktasında. Neden? Çünkü bu sefer de çenesine dolgu yaptırdığı, çenesini uzattığı iddiası vardı. Yanaklarının dolgu olduğu iddiası vardı. Kız bir burnunun estetik olduğunu söylüyor. Onun dışında da yüzünde hiçbir şey yok diyor.
Ben, ben biraz alnına takıldım, alın kısmına.
Alın bir kere şimdi botoks yaptırınca alın şöyle bir havalimanı gibi böyle bir açılıyor burası.
Alında orası bir parlıyor.
Bir de bir de yeni moda çıktı.
Çünkü şurayı kaldırıyor ya.
Ee, bak <laughs> sana da yaptıracağım onu.
Ha anladım, hayatta yaptım.
Şuradaki e, saçları böyle artık neyle alıyorlar?
Yok.
Ağdayla mı alıyorlar? Böyle daha gerip daha böyle burayı açma modası, alnı daha genişletme modası çıktı.
Epilasyon. Ama çok kötü duruyor.
Siz de denk geliyorsunuzdur.
Ay çok kötü duruyor.
Ekrana çıkanlar da bunu çok yapıyor.
Benim buralarımda saçlar var vallahi. Şuralarımda da var. Hiç elletmiyorum.
Şöyle bak, şöyle böyle alıyorsun.
Kalsın. Biliyorum o böyle bir şeyle çizmiş gibi. Onun için bütün kadınların alınları şimdi sanki alına alınca o kendiliğinden kavisli bombe olacakmış gibi düşünüyorlar ama çok kötü duruyor ya.
Evet, iyi durmuyor.
Feci kötü duruyor.